Şimdi Mahsuni'nin rahatsızlığını biliyorum.
Hı hı.
Görüşüyorum ben kendim. Böyle bir şey güzel olur aslında. Ancak oralarda bazı sık sık gidip geldiğim için bu ozanların, sanatçıların bu tür küçük şeylerini orada sömürmeye alışkın bir grup var. Bir sürü insan var orada.
Hı hı.
İnşallah onlardan değildir.
İnşallah.
Onu kestirmeden bir şey söyleyemeyeceğim çünkü o çok yapılıyor. İnsan mesela rahatsız oluyor, ölüyor çoğu. Ondan sonra başlıyorlar onun kemiklerinden para kazanmaya.
Hı hı.
İlk aklıma o geldi. Ben direkt Mahsuni'yi arar. Çünkü görüştüm, 21'inde ameliyat olacağım dedi.
Doğruluğunu öğrenelim. Evet.
Herhangi bir gece söz konusu olsaydı ben cehenneme kadar giderim Mahsuni için.
Kesinlikle haberdar oluruz evet.
Öyle bir şey olsa beni arardı zaten.
Tamam.
Türk halk müziğimizin, kültürümüzün özü, deyişlerimizin, semahlarımızın yaratıcısı, halayları, Karacaoğlanları, Köroğlanları, Pir Sultanları, Muhlislerin hasretleri rahmetle anarken, onların günümüzdeki dilleri olan başta Musa Eroglu, Arif Sağ, Yavuz Top ve benzeri sanatçılarımıza en derin saygılarımı ve siz yayın kurumunda teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Musa Eroglu hocam da bir yıl sonra olsa tekrar Samsun'da görmeyi ne kadar arzu ediyoruz. Sayın hocam iletin lütfen. Samsun'daki bütün türkü dostları ve sevdaları için bir deyişini veya türküsünü okusa çok memnun olurum. Yılmaz Kirdal demiş.
Teşekkür ediyorum.
Biz de zaten şimdi onu isteyecektik.
Sevgili Sabah Şekerleri, sizleri seviyoruz. Hele de Musa Eroglu gibi üstadlar konuk olunca daha da çok seviyoruz. İsviçre Zürih'ten Ali Turan Hünbar. <laughs> Teşekkürler.
Hocam şöyle güzel bir türkü. Hadi.
Bizim Hınıs'tan, Bingöl'den istekler vardı demin.
Evet.
Onları da söylemiş olalım.
Evet. Evet hadi.
Hem de bir sanatçımızı yad etmiş olalım. Sevgili Muhlis Akarsu'yu. Duydum dost yarelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yarelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Dost hasreti zor imiş, her dem ahu zar imiş. Dost hasreti zor imiş, her dem ahu zar imiş. Derd adamı yer imiş, derd adamı yer imiş. Yine gönlüm hoş değil. Derd adamı yer imiş, derd adamı yer imiş. Yine gönlüm hoş değil. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Bazı bazı gülsem de, bazı bazı gülsem de, yine gönlüm hoş değil. Bazı bazı gülsem de, bazı bazı gülsem de, yine gönlüm hoş değil.
Ay ay ay.